Bir köşegenine göre simetrik olan dörtgene deltoid denir. O köşegende şekilde bu. Bakın simetrik, sol taraftaki üçgenle sağ taraftaki üçgen birbirine eş üçgenler. Diğer köşegeni çizsek tabanları ortak, tabanları B'de iki tane ikizkenar üçgenden deltoidin oluştuğunu görüyoruz. Şimdi buradan köşegenlerinden birinin açıortay olduğunu gösterebiliriz. İkizkenar üçgende bir yükseklik çizdiğimizde ne oluyor? Kenarları ortalıyor. Ve aynı zamanda biliyoruz ki yükseklik açıortay oluyor. Diğer ikizkenarda da bakın B D kenarı ortak olduğu için indiğim dik şu noktaya gelecektir. Yani aslında bunu ben aynen devam ettirmiş oluyorum. Dolayısıyla bu kenar ortay aynı zamanda yükseklik ve aynı zamanda açıortay olacaktır. O zaman hem köşegenlerden birinin açıortay olduğunu hem de köşegenlerin dik kesiştiğini ispatlamış olduk. B ve D açılarının da eşit olduğunu gösterelim. Aslında A B C üçgeni ile A D C üçgeni kenar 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 eşliğine sahip. Ama şuradan da yapabiliriz. İkizkenarlar olduğu için bakın şu açı alfa ise şu açı da alfa, bu açı beta ise bu açı da beta. Dolayısıyla B açısı alfa artı beta, D açısı da alfa artı beta, yani ölçüleri birbirine eşit. Bu şekilde görülenleri zaten ispatladık. Köşegenlerden biri açıortaydı ve bu açıortay iki eş üçgene ayırıyordu. Dolayısıyla bu x'ler eşit, alanlar eşit, kenarlar eşit. Çünkü iki eş üçgen oluşuyor. Köşegenlerin dik kesiştiğini de ispatladık. Ayrıca alanı yazabiliriz. Bu deltoid'e özel bir formül değil. Köşegenler dik kesiştiği için köşegenleri dik kesişen dörtgenlerin alan formülü aynen geçerli. Köşegenler çarpımının yarısına eşit.